Ne oluyor şimdi? Ne? Lan. Aa. Oo. <laughs>
Hello, my name is Dr. Glenn Pierce. Thank you for completing the Somnasculpt Standard Orientation Protocol.
Tamam.
Before you begin the first phase of therapy, I'd like to briefly describe the finite and fragile nature of the dream state.
Tamam. Da ne oldu şimdi? Hiçbir şey olmadı. Gökhan alt tire tarım mı ya da 3 lira göndermiş dostum arkadaşım yeni yayın açmaya başladı. Yayının sonu ona hostlar mısın? Ah. Teşekkürler bağış için. Teşekkürler bağış için. O tarz şeylere çok girmiyoruz çünkü bir kere onu yaparsak herkes isteyecek. O yüzden kusura bakmayın. Müziğin sesi çok mu geliyor? Hapşuracağım. Hapşuramıyorum. Hapşuramıyorum. Tamam. Uzman yangın alarmcısı.
Bir tane köpek vardı. Aynı bunun öksürmesi gibi gülüyordu. Neydi o köpeğin adı ya? Allah, ne oluyor? Ne oluyor lan? Değerli değerli, aynen. Bir dakika, biz şuradan geldik. Bak. Müthiş ya. Lan ne oluyor? O tarafa biz nasıl gideceğiz? Aa. Belki onlar bir işe mi yarayacaktır? Yok ya. Sanmıyorum. Var.
Of course, nothing is more challenging than the difficulty of changing perspective, of fundamentally altering your perceptions in a way that will enable you to face dire, trial-by-fire scenarios with solutions that could not be found otherwise.
En zoru bakış açısını değiştirmektir. Zorluklarla. Ha, hadi bakayım. Oradan gidiyoruz değil mi?
<laughs> Lan! Tabii git. Terbiyesiz. Çıkış mı değişti? Ha. Perception not. Ha, gerçekte. Bak şimdi tamam. Perception ne demekti ya? Recycling cardboard only. Şimdi 1 diyor. Bu hall diyor. 2 diyor. Bir solu gösteriyor. Ona dokunamıyoruz. Burada bir tüp var. En kanser yer mi? Dur, yardım almadan yapmaya çalışayım bakayım biraz. Perception ne demekti ya? Oradan böyle bir çıkarım mıkarım bir şeyler yapamaz mıyız? Şuradan geri çıksak çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz. Herhangi bir şey tutabiliyoruz mu? Stop.
Ha, ne oldu? Allah Allah. Çömelebiliyoruz mu? Yok. Geri çıkamıyoruz. Tabelada bir şey yok. Burada bir şey yok. Lucid rüyalar mı? Please head to wake up. Ha. Ne anladım acaba ben buradan? Dur. Nasıl ya? Oraya çıkmıyor mu? Ups. Stop diyor. Duruyor mu burada? Yine hiçbir şey olmuyor. Şurada mı durmam lazım? Burada durayım. Yine hiçbir şey olmuyor. Burada durayım. Arkanı dönerek mi atla? Aa, oldu. Geri bir oldu. Yine bir. 2. Kağıtlara da bakıyorum. Kağıt. Burada da hiçbir şey yok ya. Ön arka ön arka.
Ön. Arka. Yine biri gösteriyor. Blink etti bak. Yanlış oldu. Ha dur, tamam anladım. Bak şimdi bak. Bak. Olmadı. Bir dakika. Sol dediği yerden dümdüz geçince oldu. İki sağa gösteriyor ama kapı solda. Sağa gidip dursam burada. Sol tarafta diyor, sağda. Bozuk. Arkası dönük atlamakla bir iş şeyi yok bunun, bağlantısı yok o zaman. Aynı yerde dönüp duruyoruz şu an. Ne yaptık da biz ikiye geçtik, geri bire geldi, ben anlamıyorum ki. Yan döneyim. Arkası dönük. Arkası dönük atladım. Düzeldi. İki sağ tarafta. Buradan da bir sıkıntı olmayacak. 3 solda. Arkası dönük. Olmadı. Geri bir.
Oldu. Ok sağa gösteriyor. Çıldıracağım. Okun olduğu yöne gideceğiz ama terse bakarak mı gideceğiz? Tabelanın, ya tabela mesela solu gösteriyor ya. Ya şurada şimdi dong diye ses çıkacak. Arka arka gitmekle bir ilgisi yok galiba ya bunun. Ama neyle ilgisi var? Bir dakika. Full dümdüz ilerleyin bakayım. Ne olacak? Şu yön mü değiştiriyor acaba? Şurada dursam mesela. Okun gösterdiği yöne dön. Okun gösterdiği yöne doğru dönüyorum. Bak zonk edecek şimdi. Zonk etti. Allah Allah. Recycling. Buralarda bir ipucu var mı? Şimdi ok solu gösterdiğinde ve kapı sol tarafta olduğunda okey oluyor. Ama ne onu o tarafa doğru döndürüyor acep? Ha mesela şu an ne yapacağız? Bina katları gibi düşünsel ikiz katlar, hall 1, hall 2, hall 3 falan vardır. Belki bir yerde çıkışa ulaşıyorsundur. Bunun üstüne çıkmıştık. Başka bir yerlere tırmanabiliyoruz mu acaba?
Tırmanmakla ilgili de değil galiba abi. <laughs> O iki sağ taraf. Oradan geri tırmanamıyoruz. Şimdi ne yaptık da biz bu doğru yönü gösterir oldu? Ben onu anlamıyorum. Mesela sağdan full dümdüz gidiyorum şu an, tamam mı? Yine sol tarafta. Hiçbir şey yapmadım. Devam ediyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Sola bakıp sağa devam ediyorum. Düzeliyor. Ne yaptım da düzeldi bu? Ne yaptım da ben? Neyi farklı yaptım ki? Hol bir sol taraf. Duvardan falan mı geçiyor acaba? Şöyle. Ha, yine yanlış oldu. Allah Allah. <clears throat> Vallahi kesin 3 IQ gibi bir şey çıkacak bu ya. Okey. Arkası dönük falan gittik biz. 3'ü görmüştük ya. Arkası dönük gitmekle mi ilgisi var acaba? Yanlış yerden gidiyoruz. Yok. Şimdi ya etrafa da baktık da bir şey göremedim ki. Baştan dur bak bekle. Doğru yol burası, tamam mı? Dikkat et diyor, ıslak zemin diyor, kayarsın diyor.
Perception diyor, is not diyor, reality diyor, no diyor, trespass, trespassing ne demek? Trespassing. Stop diyor, dur diyor. Sonra diyor, ölüm diyor. Oralar diyor bozuk diyor. Bakış açılı maçılı bir şeyler mi var yine? Yok. Işık da aynı yanıp yanıp sönüyor. Ne oldu da 3'e geldik ki biz şimdi? Kapı yeşil, tüp yeşil. Farklı bir yeşil. Orası yeşil. Bunların üstüne çıkarak bir yere gidemiyoruz. Onun üstüne zıplayamıyoruz. Sol diyor, bir diyor, sol taraf diyor ama diyor orası bozuk. Bir saniye ya. Bak dümdüz gideceğim ya. Ne yapınca bu doğru yolu gösteriyor? Lan ne oldu da mesela doğru yere geçtim? Ne yaptım ki ben? Çıldırmak, dellenmek. Çıldırmak, dellenmek. Ağzına tükürüp senin ya. <laughs> Bir doğru. İki gene yanlış. Bu rastgele oynayarak geçemez miyiz acaba burayı ya?
Bak dümdüz gidiyorum. Tamam mı? Yine bozuk. Hala bozuk. Hala bozuk. Buraya niye böyle bu kadar zor eklemişler ki ya?